Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Reylix. Bugün sizlere Valorant Mobile'e yeni gelen seti göstereceğim. İlk öncelikle şuna da değinmek istiyorum. Bu Valorant Mobile özel bir set olacak. Bilgisayara gelmeyecek. Yani şu anda Valorant Mobile'e gelmiş 3. mobile özel set olması lazım. Hemen bakalım. Hemen setimizi inceleyelim arkadaşlar. İlk başta Şerif'ten başlayalım. Ele çekiş animasyonu bu şekilde. Ateş animasyonu. Mermi değiştirme. İnceleme. Bitiriş animasyonu bu şekilde arkadaşlar. Öldürme animasyonumuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Farklı renklerine bakalım. Renkler de bu şekilde arkadaşlar. Spectre'ye geçelim. Ele çekiş animasyonu. Ateş animasyonumuz. Mermi değiştirme. İnceleme. Spectre da bu şekilde arkadaşlar. Farklı renklerine bakalım. İkinci rengi bu şekilde. Üçüncü rengi bu şekilde. Dördüncü renk de bu şekilde arkadaşlar. Phantom'ımıza bakalım hemen. Ele çekiş animasyonumuz. Atış animasyonu. Mermi değiştirme.
İnceleme de bu şekildeydi arkadaşlar. İkinci rengi bu şekilde. Üçüncü rengi bu şekilde. Dördüncü renk de bu şekildeydi arkadaşlar. Son silah Ares'imize bak geçelim. Ele çekiş bu şekildeydi. Atış bu şekilde. Mermi değiştirmemiz. Bu da inceleme hareketi arkadaşlar. İkinci rengi bu şekilde. Üçüncü rengi bu şekilde. Dördüncü rengi de bu şekilde arkadaşlar. En iyi özelliklerinden birisi de arkadaşlar, bıçak mızraktan bıçağa, normal bıçaktan da mızrağa geçiş yapabiliyor. Hemen ona da bakalım. Ele çekiş bu şekilde. Vuruşumuz bu şekilde. İncelikten sonra bıçağa geçişi bu da arkadaşlar. Şimdi bıçağımızın ele çekişine bakalım. Ele çekiş de bu şekilde. Vuruş animasyonu bu da. Bu da tekrardan bıçaktan mızrağa geçiş arkadaşlar. Farklı renklerine bakalım. İkinci rengimiz bu şekilde. Üçüncü rengimiz bu şekilde. Dördüncü rengimiz de bu şekilde arkadaşlar. Uğurluğumuz var bir adet. Kartımız var. Bir de grafitimiz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Güzel bir set inceleme videosu oldu. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda set hakkında düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.